Yaşlanmanın sırrı telomerlerimizde gizli. Her bir hücremizde D N A'mızın uçlarını koruyan telomerler var. Ama zamanla kısalıyorlar. İşte burada devreye N M N, resveratrol ve T A altmış beş giriyor. N M N hücrelerimize gençlik yakıtı pompalıyor. Enerji küreleri hücrelerimizin içine dolarak bizi canlandırıyor. Resveratrol ise uzun ömür genlerimizi açıyor ve D N A'mızı koruyor. Düşünün, D N A zincirindeki kilitler kırılıyor ve genler ışıkla parlıyor. Ama asıl darbe T A altmış beş ile geliyor. Bu güçlü bileşen telomerazı uyandırarak telomerlerimizi yeniden uzatıyor. Kısalan telomerler yeniden hayatla parlıyor. Bu üçlü birleştiğinde hücrelerimizi turbo enerjiye geçiriyor, D N A onarımını hızlandırıyor ve biyolojik yaşımızı geri çevirmeye yardımcı oluyor. Gri ve kırışık hücreler ışık patlamasıyla gençleşiyor, canlı ve parlak hale geliyor. Telomeral gençlik formülü yaşlanmanın düğmesini kapatmak için bir fırsat sunuyor. Peki sen bu cesareti gösterebilir misin?